Kankacığım merhaba.
Merhaba abi.
İsim ne?
Yasin abi.
Yasin, seni burada korkutan bir ceza var mı?
Yok abi ya.
Yok, tamam. Hazır olduğunda çevirebilirsin. Yasin demiştin.
Evet abi.
Bugün full kamera şakası, telefon şakası geliyor arkadaşlar. Anneni arayıp kız arkadaşım hamile der misin? Ne tepki verir?
Deriz abi de. Vermez abi büyük ihtimalle ya.
Valla. Tamam. Deneyelim. 17 milyar kürtaj parası istiyor benden de.
Alo anne, ne yaptın?
İyiyim anne, sen ne yaptın?
İyi anne, sana bir şey diyeceğim.
He.
Yağmur vardı ya hani benim manitam.
He, evet.
O hamileymiş de annen kürtaj parası istiyor 17 bin lira.
Ee, Ben
E'si?
Ne yapalım de kanka.
ne yapayım? Ben ne yapmam lazım yani?
Tamam. Tamam da ne yapabiliriz?
Bilmiyorum.
Kızı alalım mı anne o zaman da? Annesi aradı beni, babası aradı de.
Anne o zaman kızı bizim eve getiriyorum.
Getir.
Annesi babası aradı çünkü.
Sen öyle diyorsan, sen nasıl uygun görüyorsan.
Tamam, teşekkür ederim.
Ablacığım merhaba, süpersiniz. YouTube'a bir video çekiyorduk. Telefon şakası geldi oğlunuza da. Videoyu izlersiniz. Ellerinizden öperim.